Tüm spellleri bastım adama. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Ah, Allah'ım. Merhaba arkadaşlar, bugün Morgana oynuyoruz ve karşımızda Jhin ve Ahri var. Benim de yanımda Caitlyn var. beş gün sonra ilk defa bir video atayım dedim. Video attıktan sonra da autofill geldi. Ben ne güzel Yasuo oynayacaktım. Sonra bir baktım sap gelmiş. Yani Morgana'yı pek fazla oynayamam. Ben daha doğrusu mid ve top dışında fazla bir şey oynayamam. Bir de jungle dışında. Yani geriye zaten bot lane kalıyor. Bot lane'i de hiç oynayamam. Ama burada oynamaya çalışacağız. Şimdi buradan Dünya Atlası'yla bir başlıyoruz. Daha sonrasında diyoruz ki burayı invade. Çünkü benim Q attığım süre boyunca biz daha avantajlı olacağız. Çünkü karşı takımda stunlayabilen fazla çare yok. Hop o Q'yu attık. Mesela o adam öldü. Devam ediyoruz abi. Q'mun gelmesine iki saniye var. Attım mesela Q'yu. Adamın arındırını aldık. Tamam. Bir tane daha Q attık. Bu sefer de flash'ını aldık. Çok iyi. Hatta adam öldü. Neyse, iki asiste güzelce oyuna başladık. yetmiş beş altınız. Ama takımı kastıracağımız sürece bir sıkıntımız yok. Mesela Caitlyn'in iki kill'i almış zaten. Diğer kill'i de kim almış? Yasuo almış. Gayet iyi.
Only death can break my bonds, and I
Ulan çok kötüyüz ya. Ölme lan.
some pray to fate.
Evet tamam öldü. Bana geldi ama öldü. Adamın çekilmesi lazım orada oğlum. Ben ne yapabilirim ki? Ben pek bir şey yapamam. Ahri'yi alabiliriz aslında da üç level almamız lazım.
I walk so I can feel the earth.
Çok güzel. Tüm skill'lerini boş harcadı lan. Neyse ben de bir base atayım o zaman. Şimdi buradan tabii ki ilk önce Liandry'i alıyoruz. Neden Liandry'i alıyoruz? Çünkü W ile çok fazla uyumlu oluyor. Zaten A P'de çıkmamız gerektiği için Liandry Morgana için gayet güzel bir item. Oğlum sana ne oldu lan sen? Ben siz niye daldın? Şuradan bir anda şey çıkabilir. O yüzden kendime bir anda E'ye basabilirim. Ya basamadık.
Battles bring out so many emotions.
Q'yu bastım ama. Oğlum şuradan bir can basalım. E'yi biraz tahmin ettim de E'yi basamadım ya. Tamam abi. Kestik onu. Diğeri nerede? Diğeri gitmiş. O nasıl aldın lan onu? Helal olsun.
We are the sum of our mistakes.
Kaç abi kaç.
Somebody's not paying attention.
Öldü. Flash'ı biraz eşek gibi atmış olabiliriz ama tutuştur atmak için flash... Ne diyorum lan ben?
A few minutes later.
Tutuştur atmak için flash'la menziline girmeye çalıştım işte. Tutuştur menziline girmeye çalıştım. Yani şansa bırakmamaya çalıştım ama flash belki gerçekten şey gitmiş olabilir. Eğer Nocturne'un pasifi gelseydi, pasifi bildiğiniz gibi adama can çaldırttırıyor, can aldırttırıyor, can yenilettiriyor daha doğrusu. Birazcık eşek gibi ölmüş olabilirdik ama öldürdük ama yine de öldük ama. Tamam abi. Öldü o. Hop şuraya bir Q'yu attık. Fena attık yalnız ya. Tamam, çok iyi. Şuraya bir gidelim. Jhin'i kesiyor aslında da. E atılım da bir, bir şey gelsin. Adı neydi? Asist gelsin. Hayda. Tamam. Çok kötü bir ultiydi. Vallahi çok kötü bir ultiydi. Yemin ederim çok kötü bir ultiydi ya. Lan sen nasıl öldün ya? Çok kötü oynadım. Olabilir böyle şeyler. İnsanlık hali arkadaşlar. Ekran başında sinir olmuş olabilirsiniz belki ama siz rahatta kalın. Ne oluyor abi? Abi kaçayım yavaştan. Hop birden Q. Neyse Beyza gittik biz. O Nocturne'da bir tutuştur atamadık ya. Ultiyi de çok geç bastık. Birazcık kötü oynamış olabiliriz ama sıkıntı yok. Şu an iki bir sekiziz, o kadar kötü oynamamıza rağmen onuncu dakikada her dakika başında bir tane kill katkı yapmışız demek oluyor bu. Kardeşim, aslan kardeşim, ben sizi de almazsan çok sevineceğim ya. Geliyorum lan. Kaçın lan benden. Ben demiştim yani kaçmam lazım ya. Dedim ya arkadaşlar, benden kaçacaksınız ama yapmıyorsunuz. İşte kaçmazsanız böyle ölürsünüz. Yani bot lane'de hiç oynamadığım için bana Morgana oynayamazsınız falan demişler. Kim dediyse buyursun abi. on, on bir, on iki. on bir dakikada on iki asist. on iki kill katkısı. Okey abi. Ah tutturamadım ya. Tuttursam kaçma zamanı gelmiş. Aa, başaramadık abi. Şimdi Liandry'i de aldığımıza göre buradan sihirbaz papucu alacağız. Çünkü neden olmasın, daha sonrasında Zhonya'ya başlayacağız. Çünkü Zhonya'ya başlamak demek ulti ile birlikte güzel kombine edilmek demek. R'yi basıyorsunuz, sonra Zhonya'ya basıyorsunuz. Adamlar R'den stun yerken siz orada bekliyorsunuz sadece.
My gloves are a badge of
Ben uzaktan uzaktan destek veriyorum abi. Sen yapıyorsun işini. E olsaydı basardım adama. Ama biraz E'yi geç bastık galiba. Pardon, erken bastık. Nocturne abi. Kolay gelsin. Şimdi şunu bire atıyoruz ki hemen kullanabileyim. Daha sonrasında bin iki yüz altına kadar beklemeye gerek yok. Hemen buradan çıkıyoruz. Şunu da ikiye atayalım. Daha peksimetlerin ikisini de kullanmamışım. on dördüncü dakikada on altı kill katkısı. Şuraya bir totem atıyoruz. Derken ne oluyor? Bak böyle durumlarda atıyorsunuz hemen bunu. Sonra şuna Q. Sonrasında adam ölüyor tabi. Sonrasında ben de ölüyorum. Bu arada iki yüz A P'miz var. Ben Morde ile bu kadar A P yapamıyorum on altıncı dakikada. Tabi istesem yaparım da Morde oynuyoruz. Hayır. Neyse ben gidiyorum. Ne olur beni bırakın. Teşekkür ederim Caitlyn kardeşim benim. Bu yaptıklarını asla unutmayacağım. Ve şuna şöyle bir şey yapacağım. Ölmedi mi o gel? Öldü öldü. Lendirim var benim. Ölmesi lazım onun. Oğlum nasıl ölmez? Ha, adamın yanması falan lazım mı? Güzel attı da öldü. Adam beni ejdere yönlendirdi. Tamam kardeşim. Önce sakin oluyorsun. Bitti. Buradan şuraya bir Q attık. Şuraya W'yi de atalım. Adam orada yansın. Zaten diğeri ölmüş. Şuradan bir R atalım. Tutuş. Çok kötü oynadık da. Yine kötü oynadık. Adam daha kötü oynadı. O flash'a orayı ne gerek vardı be aslan kardeşim benim. Sen neredesin? E flash yapmamış ki kardeşim, ne yapıyorsun burada? Hop. Neyse maçı bitirmiş bulunmaktayız. Onu attım, bitti. Şu anda bir şey atacağım. Ama öleceğiz. En azından onu öldürdük ya. En azından böyle bir şey yapabildik. Dakika yirmi üç oyunu vaadiyle bitiriyoruz. Neyse o zaman videoyu burada bitiriyoruz. Şaka yaptım. Burada maçı bitiriyoruz. Şimdi bir başka maça daha geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bu sefer de Yasuo oynuyoruz ve bu sefer karşımda e, Vahşi Batılı Lucian var. Daxe kardeşimiz yüz yetmiş K Lucian'a sahip. Umarım güzel bir oyun çıkarır. Ben de de kırk yedi K nacizane bir Yasuo'ya sahibim. Karşımdaki de on yedi K bir Yone'ye sahip. Yanımdaki de seksen üç K bir Kayn'a sahip. Onun yanındakinin bir Master'ı yok. Pyke'ımız da yetmiş üç K'ymış.
Diğerlerine bakacak olursak yüz kırk yedi K bir Caitlyn var. Karma yirmi beş K'mış. Diğerlerine fazla master yok. Yani şu anda en fazla master'ısı olan arkadaşımız Caitlyn ama pek bir sıkıntı çıkartacak mı? Çıkartacağını düşünmüyorum. Çünkü ben bir Yasuo'yum. Aslan kardeşimiz yüz yetmiş K, onu dövebilir yani. Arkadaşlar LoL oynarken fazla da ustalıklara bakmayın. Ustalıklara bakıp da korkmaya gerek yok. Onlara lüzum yok. Lüzum ne demek? Lüzum demek arkadaşlar gerek demek. Lüzum yok ne demek? Gerek yok demek. Şuradan Dora'nın kalkanı çekiyorum. Mesela birinin üç yüz K master'ısı olur. Hiç iyi oynayamaz. Birisinin on K master'ısı olur. Diğer adamlardan çok daha iyi oynar. Ee, şimdi Pyke olduğu için bir invade gidebiliriz aslında. Alo Daxe. Daxe'nin sesi gelmiyor arkadaşlar. Bir mikrofonda sıkıntı var büyük ihtimalle. Sabahtan beri deniyor ama maalesef mikrofonunu açığa çıkartamadı aslan kardeşimiz. Beni duyabilecek ama kendisi konuşamayacak. Invade gitseydik iyi olurdu aslında da bana fark etmez ya. Şimdi buradan bir Q'muzu açarak devam edelim. Adam pasifimizi aldı, güzel. Sıkıntı yok. Şimdi bu adam üstüme atlamadan önce ben onun Q'sunu atarak, ben onun üstüne Q atarak kendimi şey yapmaya çalışıyorum. Onun karşısında korumaya çalışıyorum. Adam pasifimi aldı derken bir tane de şey attı. Ben de adamın üstüne yürüyorum. Hiçbir şey yapamaz. Kay ne yapıyorsun kardeşim? Buradan putumuzu atalım. Canınız falan yoksa da hiç korkmanıza gerek yok. Her türlü adamı dövebilecek, e, şeye sahipsiniz. Buradan bir Yampiri çıkar mı? Yampiri'nin daha gelme süresi var. Bu Heimerdinger gelene kadar Heim görseydi şu an o ölmüştü. Gelelim. O öldü değil mi? Ölmedi mi lan? Ölmedi mi lan? Tüm spellleri bastım adama. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Oh, Allah'ım. Tamam. Onu da keseriz. Da Yone gelecek. Kaç kaç kaç. Tamam, gayet güzel oynadık. Gayet temiz oynadık ve iki tane skor katkısı yapabildik. Bizim Dax'e ne yapıyor? Dax'e iki kill almış. Helal lan Lucian, iki kill almışsın aslanım benim. Bu arada level diff var. Bu yüzden biraz sıkıntı çıkartabilir bize.
O ne lan? Neyse adam hit yedi, sıkıntı yok. Oğlum ben daha fazla damage yedim derken bir tane Rammus geldi ve öldüm. Niye kaçtı lan, beni kesebilirdi ha. Kışkırsaydı, kışkırtması yoktu herhalde. Bu Yane'ye karşı biraz kötü oynuyorum ya. Ve yine hit yedi. Çok iyi abi. <laughs> Bir tane daha yedi. Oo, bir tane daha yedi. Gel gel. Bu sefer bu sefer affetmem ama. O kadar hit yersen kuleden sağda çıkamazsın yani. Kaç tane hit yedim, minyon diff. Haklısın kardeşim. Şuradan bir tane plate alabilir miyiz? Adam gelene kadar derken adam geldi bile. O yüzden biz bir kaçalım. Şimdi bu çizmeyi aldık ya. Şu an biz full build abi. Şu an herkesin işinden geçebiliriz. Mesela size örnek verecek olursam.
An ally has been slain.
Oraya geç onu bastık. Bir tane tutuştur atalım ne olur ne olmaz derken kayna gittik ilk. Olsun. O ultiyle falan kaçabilir diye düşürdüm ama J G de diff attı. Helal. Daha demin minyon diff'ti, şimdi J G diff oldu. Ya sen de bir sus. Şimdi arkadaşlar buradan hemen bir tane vampir asa alıyoruz. Ulan Q'yu atamadık lan. Tut lan onu. Helal sana. Tamam, sıkıntı yok. Okey. Hop W Q. En basit Yone counterlama şeyidir bu arada. Şu an yine şey gelebilir ama Lucian'la bir tane şey atalım. Derken geldi zaten. Lucian'ı direkt konuşsam daha mantıklı aslında ama. Sen öldün kardeşim. Tamam. Flash'ını aldık. Aslında Q'yu biraz bekletebilirdim ama benim hatam ya. Geldim kardeşim. Rammus'u bırakıyoruz. Diğerlerine yöneliyoruz. Şuradan bir W. Ölme. Ah öldük neyse, tamam sıkıntı yok. Onu alırsın değil mi aslanım? Değil mi? Flash'ın var mı? Neyse gerek yok, öldü. Evet. Ölmeye gerek yoktu. Ama devam edelim. Şimdi bu kardeşimiz ne yapıyor? Plate almaya falan çalışıyor. Sen hayırdır kardeşim, benim plate'imi alıyorsun. Değil mi Efe? Ne düşünüyorsun sen bu konu hakkında? Çok güzel ki.
Çok kaça kaça oynuyor ya. Aslında mantıklı olanı yapıyor ama her türlü ölecek ki. Bu kadar. Tutuşları ona hediye ettim. Şimdi buradan Blade of the Ruined King alalım. Şimdi bu kardeşimiz ne yapıyor yine? Direkt üstüne doğru doluyorum. Ben itemimi tamamlamış bir insanım. Pek bir şey yapamaz. Bu kadar. Lucian kardeşimiz ne yapıyor? Çok iyi işler başarmış. beş sıfır olmuş. Helal olsun. Biz devam edelim abi. Şuraya bir W. Oraya getonu attık. Burada bir Rammus kardeşimiz var. Domuz ve ben. Tamam. Neyse bir ejder alalım. Derken adamlar F F attı arkadaşlar. beş bir beş bu maçı da bitirmiş bulunmaktayız. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.